Selamünaleyküm arkadaşlar.
Selamünaleyküm.
Ali TV'de tekrar 15 gün aradan sonra birlikteyiz.
Keyif arası ama.
Keyif arası derken hocam.
Tatil.
Ya niye benim bu tatilimi...
Kahrolsun patronlar.
Eyvallah. <laughs> İyi de niye bizimle bu kadar uğraşıyorsun hocam bu patronlarla?
Devam.
Yani tamam maaş veremiyoruz, sigortan da yok. Ya nedir bizden istediğin bu ya?
Ya hasetlik, kıskançlık değil. Benim nefsime oynama şimdi.
Nasıl bir... Eyvallah.
Hayır, sen tatildeyken neler oldu? Tamam, tatil yapalım eyvallah da. Bak bir Suriye olayı yaşandı.
Eyvallah.
Bas bas bağırdı insanlar. Suriyelileri istemezük. Ya tamam, istemeyin. Zaten bizde böyle bir şey var. Ya sev ya terk et. Yani arası yok yani. Mesela Suriyeli münferit 3-5-10 olay.
Bu
Ne yapacağız? Bütün Suriyeliler kötüdür. Şimdi Sakarya'da bir olay oldu. Bütün Sakaryalılar kötüdür mü diyeceğiz? Genellemeye varabilir miyiz?
mümkün değil.
Ve Türkiye'de de bir sürü geri zekalı olaylar oluyor. Geri zekalı olaylar oluyor. Biz dönüp bütün Türkler gitsin mi diyeceğiz?
Mümkün değil.
Yani insanların, bak, Müslüman meselelere Müslümanca bakmak zorunda. Yani medyanın ya da bir kısım mahfillerin bize sunduğu şekilde olaylara bakamayız, yaklaşamayız.
Eyvallah.
Yani hadi Suriyeliler gitsin. Ya Suriyeliler buraya niye geldiği niye sormuyorsunuz? Onlar vatanlarında, değil mi? Bir dönem Fransızların, hatta öncesinde Osmanlılara karşı dik duramadılar. Osmanlılarla birlikte hoş, ya biz kaybettik. 24 milyon kilometre kare vatan toprağını biz kaybettik. 63 devleti biz kaybettik. Biz Türkler devletin tapu sahipleri olarak.
Eyvallah.
Kaybettik kardeşim. Bak Allah da ne yaptı? Karşılığını verdi. Zelil bir duruma düştük.
Aynen. Aynen.
Aynı zelilliği dün Irak yaşadı. Aynı zelilliği Suriye yaşıyor. Ki öncesinde Libya'yı gördük. Zaten adamlar bas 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 bağırıyorlar. Biz diyorlar Orta Doğu projesiyle geliyorlar bilmem ne falan. Bir sürü hevesleriyle birlikte ortadalar. Yani bu şu demek, yarın Türkiye'de biz PKK meselesini konuşuyoruz. Niye? Bebekler katledildi bilmem ne, bak iş neye dönüştü? Ya biz kardeşiz diyoruz değil mi? Müslümanın bakış açısı bu.
Eyvallah.
Ama iş oradan ateist, Allahsız, kitapsız bilmem ne tiplerle bu Müslüman Kürdü temsile güya bir şekilde ifadelendirilen, saz çalan romantik çocukların ne olduğunu gördük. Yani anlık bakmamak lazım.
Aynen öyle.
Bugün Suriyeli o kadıncağızın başına gelenler, çocuğuyla birlikte katledilme olayı. Tabii ki Yani insan olan herkesin yüreğini sızlatır. Ama buradan böyle bir siyaset üretmenin alemi yok. Siyaseti şu: ey Müslümanlar, ahmaklığa devam ettiğiniz sürece benzeri olayları çok daha fazlasıyla yaşayacaksınız. Bir, iki. Biz yaşıyoruz, kendi içimizde yaşıyoruz. Bak ensest ilişki yaşanmıyor bu toplumda. Yine Ramazan'da LGBT'leri gördük. Değil mi? Koca koca belediyeler Freddie Mercury'nin askerleri izlediler. Yani içimizde artık ya düşmana ne hacet? Biz kendi kendimizin gayya kuyusu olduk.
Eyvallah.
Şimdi buradan misal, oradan daha düne kadar kahrolsun şeriat nidaları adı altındaki oluşumlar bugün adalet üzerine ayetlerle yürümeye başladılar.
Ya sorma Allah'ını seversen ya.
Yani hep böyle
Nasıl buraya devşirdiler ben de anlamadım yani işi.
şablonik yaklaşımlara gerek yok ki ya kardeşim, şu kafaları bir kenara bırakın. Adalet diyorsunuz, Hazreti Ömer'i işareti diyorsunuz.
Eyvallah.
Hazreti Ömer'i o zaman alın, sembolleyin. Hep beraber Hazreti Ömer'in adaleti noktasında topyekün çalışalım. Hatta sadece bize lazım değil ki ya dünya barışı dediğimiz kavram. Defaten ben bunu hep söylüyorum. Bak Amerika'da bugün 65 milyon evsiz barksız insan var. Yani Amerika'da işlenen cinayetler, Amerika'da işlenen günahlar, ahlaksızlıklar vesaire dünyanın hiçbir yerinde işlenmiyor. Ama bütün dünya oturuyor, işte Suriyeli'yi konuşuyor. Bütün dünya oturuyor, hatta Peru'yu, Şili'yi bilmem neyi konuşuyor. Yani bu gelişmiş ülkelerdeki zulmü ne zaman konuşmaya başlayacağız? Yani aynı şeyi gördüm. Memleketin okumuş çocukları Kemal'le birlikte yürüyorlar. İşte emperyalizme karşı marşlar eşliğinde. İyi de emperyalistler buyuruyor size kardeşim yürüyün diye.
Evet.
Ha yürüyecekseniz beraber yürüyelim. Yani koşulacaksa beraber koşalım. Niye biz bir olmak? Bak 15 Temmuz arifesindeyiz değil mi? Gelin şu 15 Temmuz ne kastetti? Niye bu ülke her 10 yılda bir sürekli darbe geleneğini yaşıyor? En son darbenin tabii bir de şu özelliği vardı. Memleketin okumuş çocukları kastetti ya.
Eyvallah.
Altın bir nesil üretmek üzere yola çıkmış bir hareket kendi vatanına ihanet eder bir hale dönüştü. Gelin bunları konuşalım. Sürekli karnım ağrıyor, başım ağrıyor, kıçım başım bilmem neyim ağrıyor hikayeleriyle ağrıyı sızıyı konuşuyoruz. Ama ağrıyı sızıyı oluşturan gerçek nedenlere bir türlü dönemiyoruz. Bu şu demek, aldığımız ağrı kesiciler sürekli ağrıyı tehir ediyor, tecil ediyor.
Eyvallah.
Ama ağrı devam edecek çünkü cahiliz.
Eyvallah.
Cehaletimiz var, buna bakmak lazım. Yani bak Suriyeli'den konular o kadar ilintili ki hop adalet konusuna geliyoruz. Adaleti ele alıyorsun bir taraftan, bak aynı zaman yaşanılırken Hamburg'da gördük.
Eyvallah.
Bütün Avrupa, Almanya şahsında terörize bir hale dönüştü. Şimdi oh diyebilir misin ya?
Yani orada yok diyemeyeceksin, demeyeceğiz.
Ben bazen diyorum hocam ya.
Bak Müslüman tavrı dediğim benim bu. Yani bugün ya tamam onlar ama biz onlar değiliz işte, aramızda bir fark olmalı.
Onların bize karşı aldıkları tavra karşı olmalı. Doğru söylüyorsun.
Mesela bu Facebook'ta paylaşanlar, ya lillah aşkına ya şu dilinizi sinkaftan bir uzak tutun. Altına küfür yazıyorsun, bilmem ne kadının bilmem ne.
Kafam yarıldı. Kafam yarıldı.
Ha, ya yapma kardeşim, yapma, küfretme. Senin bir farkın olsun. Hem adama küfrediyorsun hem adamın tavrıyla bir hayatı şey yapıyorsun. Ali sen de yapıyorsun arasını.
Ben de yapıyorum evet.
Yapma kardeşim, küfretmeyin ya.
Ama bugün birisi dedi ki ben sana çok kızıyordum dedi. Bazı şimdi haklı görmeye başladım.
Ya haklılık başka bak, bir de örnek olma. Senin şu videonu belki oradan bir tane genç izleyecek. Tamam mı? Örnek olma, emsal teşkil etme dediğimiz var ya.
Eyvallah.
Senin söylemene gerek yok. Bak biz kayıt altındayız. Nerede biliyor musun? Aha burada Kiramen Katibin yazıyor abi. Tamam, sen burada işte alemin gavurunun yaptığı alet edevatla, onların bilmem feysiyle bilmem nesiyle bunları paylaşıyorsun. Tamam ama asıl bizim kayıt cihazlarımız devrede ya. Biz Müslümanız. Bak çok önemli kavram bu.
Elhamdülillah.
Ya İslam bizim sosumuz olamaz. İslam bizim yaşam tarzımız olur. Yani seni öldürmeye gelenin sende dirilmesi lazım. Küfrettik kodumu bilmem tamam ne oldu? Kendini rahatlattın. Şeytanı rahatlattın en önemlisi.
Eyvallah.
Şeytan oh diyor. Yüreğimin yağı eridi. Bir Müslümanı daha taciz ettim. Ya değil değil bizim.
Şeytanın işi taciz etmek aslında değil mi?
Tabii canım tabii.
Bak biz burayı kaçırıyoruz işte.
Burası ama onun için diyorum ki bak mesajlarımızı asla ötekileştirme noktasına getirtmeyeceğiz. Hepimiz ümmeti Muhammed'in çocuklarıyız. Değil mi? Nesliyiz. Müslüman çocuklarız.
Ama gerçekleri de başka türlü anlatamıyoruz hocam yani.
Yani gerçek öyle değildir. Abi gerçeği yanlış yollarla, yanlış yöntemlerle arayamazsın. Arasan da bulamazsın.
Ya şu oluyor hocam, şimdi giriyoruz arkadaşların sayfalarını dolaşıyoruz. Orada bir bayağı doluyoruz yani. Şimdi arkadaşlar tabii diyor ki ya Ali niye durup dururken böyle bir şey yaptı? Biz o sayfaları geziyoruz. Adamların bize ettiği küfürler, hakaretler.
Ya adam edecek, adam batıl yolda.
Ya o kadar zoruma gidiyor ki ondan sonra bir buçuk saat böyle bir doluyorum abi. Ondan sonra kendi yayınıma geçtiğim anda boşalıyoruz orada.
Abi yapma şimdi bak. Git şuradan bir hoca efendiye Efendimizin Taif'e gittiği ziyareti bir anlat. Görmediği hakaret, yemediği aşağılanma olmadı değil mi? Bedduasını etmedi.
Eyvallah.
Tepesinden aşağı bağırsaklar boşaltıldı Taif'te.
Biz diyoruz ki ama o peygamber.
Ya biz de peygamberin yolunda gidenleriz. Buna talip olun.
Eyvallah.
Tamam insanız ama ulu orta yapamayız. Bak Ramazan'da bir şey oldu. 3 tane hoca efendi çıktı. Üçü de benim ciddiye de aldığım adamlar.
O ona hakaret ediyor, bu buna ya hükmünüz kalmadı. Tartıştı. Ya 10 ayrı ayet-i kerime şu anda hatırımda değil. Münazarayla usulen Cenab-ı Hak namaz hükmünde ne bileyim ibadet hükmündeki kesin emirler. Tartışmayın diyor.
Eyvallah.
Yüksek sesle böğürmeyin diyor, bağırmayın diyor, söylemlemeyin diyor. Yani Müslümana yakışır vaziyet dediğimiz bu. Yoksa Ali Abdülkerimoğlu namaz kılıyormuş. Bana ne kardeşim?
Şimdi arkadaşlar Fehmi hocamız bize bayağı bir giydirdi. Ben de ona şimdi hiç beklemediği yerden bir soru soracağım. Bakın ne yapacak bakalım. Ne cevap verebilecek.
İşte bu da yanlış. Yani köşeye sıkıştırma, kapak atma, gol atma, bunlar efendim çekirge.
Hocam, <laughs> efendim çekirge.
<laughs>
Sizi Spider-Man filmine giderken görmüşler.
Vallahi gittim. Vallahi gittim.
Buyurun işte arkadaşlar yakalandı.
15 yaşında bir hikayeyi yapmışlar bu sefer. Abi çok haset ediyorum bu gavura.
Biz hocamızı sıkıştıramayız arkadaşlar.
Biz boş beleş konuşuyoruz.
Bak şimdi neler diyecek onunla ilgili.
Abi rol model çıkartıyor. Bak lise son talebesi ki ben liselilere ne kadar takıntılı olduğumu biliyorsun.
Eyvallah. Takıntılı derken iyi manada.
Takıntılıyım şundan. Eğer biz bir gelecek yakalayacaksak bu liseli gençliği kaçırmamamız lazım.
Eyvallah.
Yani bunlar Harry Potter kuşağı. Bunları yakaladığımızda siyaseten de, bunları yakaladığımızda ahlaken de, ülkemiz adına da, ahiretimiz adına da, her şeyimiz adına bu çocukları boş bırakamayız. Adam orada Spider-Man'i yapıyor. Bir defa görüntü vesaire teknik müthiş. Hikaye çok da mühim değil. Ama o filme giden bir çocuk asla, yani sen ondan sonra namaz, o filmden çıkmış çocuğu namaza dahi götürsen Kur'an kursuna, oğlum gel sana Selahattin Eyyubi'yi anlatayım desen dinlemez abi.
Dinlemez değil mi?
Hikayeler, masallar. Tekrar zaten bunu
Adamlar milyar dolar harcayıp o filmleri yapıyorlar. İşte sebebi bu yani.
milyar dolar da harcamıyorlar. Abi parasını bizden alıyorlar. Ya gavur bunu hep yapıyor.
Evet.
Geçen Meksika'ya da Trump dedi ya 25 milyar dolar.
Mesela sen verdin bir kısmını.
Yok benimki bir şey hediye biletti. Verdim tabii, vereceğim tabii. Allah Allah. Bak bu milli sinema olayı çok önemli. Bunu hatta başka bir programda tekrardan ele alalım. Şimdi yakın çevremizde bir şeyin görüşmesi içerisindeyiz. Biz diyoruz ki liselilere yönelik Erdemli Liseli Vakfı kuralım. İşimiz sadece ve sadece liselilere yönelik arazi çalışması yapılacak.
O süper. Süper.
O mevcut yapılar gibi gelin kurs açtık, bilmem ne yaptık, tapu biriktiriyoruz tarzında gençlik yapılanmaları değil.
Eyvallah.
Yani gençliğe birebir dokunulacak abi.
Birebir dokunacaksınız inşallah.
Başka türlü olmaz.
Bu projemiz de hazır diyorsun.
Hazır hazır. Ya 100'ü aşkın proje var.
İnşallah destek verir yetkililer.
Biz muhatap bulabilsek. Ya yetkilisi çok önemli değil. Bak burada ben çok o hataları ben de işledim. Ben kişilere değil. Bak Rabbimize niyaz edeceğimiz bir pozisyona getirmemiz lazım. Zaten iş o noktaya gelmişse kapılar açılır denilir ya.
Eyvallah. Kapıları açan Mevla'dır.
Tabii. O kadar. Burada şu mesela bizi izleyecek 3000, 5000, 10.000 kişi. Düşün şu görüntünün tıklanma hikayesini bilmem nesini. Dolayısıyla bu tebliğin milyonlara ulaştığını düşün. Yani bunu tesis etmemiz lazım. Ama benim
İşte arkadaşlar bu yüzden yani bu videoları izledikten sonra paylaşalım ki yani mesajlarımız birilerine gitsin arkadaşlar. Seyrediliyoruz. Gerçekten seyrediliyoruz. Görüntülenmeye bakıyorum 15-20 bin, 30 bin, 40 bin
ne ilk program 46 bin miydi ki? Yani ulusal bir kanal bu kadar etki göstermiyor.
daha fazlaydı. Ya ulusal kanal kadar izleyen oluyor arkadaşlar. Bunlar sizin sayenizde oluyor. Yani siz bunları paylaşırsanız, bunları yayarsanız biz daha çok kişiye ulaşmış oluruz. Gördüğünüz üzere kendi nefsimizle alakalı bir şey istemiyoruz arkadaşlar.
Ya geç onda tribüne oynama.
Yani
Abi ister paylaşın bir saniye.
ya hocam sen niye benden çok uğraşıyorsun ya?
İster paylaşın ister paylaşmayın. Biz tebliğimizi yaptık mı? Tebliğimizi yaptık mı?
Ama arkadaşlarımız bizim duyarlı insanlar, öyle değil mi hocam?
Tebliğimizi yap. Ya abi duyarlısı paylaşıyor zaten.
Sen benim takipçilerimin ne kadar duyarlı olduğunu biliyor musun? Türbün oynayayım biraz.
Ne kadar duyarlı abi?
Çok duyarlılar abi. Allah razı olsun, beni çok seviyorlar.
Duyuyor musunuz yani?
Beni gördükleri anda başlıyorlar beğenmeye, paylaşmaya.
<laughs>
Teşekkür ediyorum kendilerine.
Abi ha.
Memlekete gittiğimde de kendi memleketimde de bunu yaşadım. Allah razı olsun. Orada da çok takipçim var. Tatile gittim, tatil mevzusu açtım.
Yalnız dur dur dur.
Yolda her gittiğim memleketten arkadaşlar, yüzlerce arkadaş bak davet ettiler.
Hı. Ben de 3 günlüğüne memlekete gittim Tokat'a. Tokat'la ilgili müthiş gelişmeler var. Bir sonraki programda Tokat'ı konuşalım. Olağanüstü gelişmeler var.
Hemşericilik yapmayalım hocam lütfen.
Yok yok öyle değil.
Nasıl hocam?
Tabii ki istihzai. Yani pek yakında öyle diyelim.
<laughs>
Süreyi de geçmeyelim. Çünkü belli süreye geçince yok sıkıntı oluyor ya.
Yok, bir sıkıntı olmuyor.
Adam orada dakikaları of bir saat şimdi Ali'yi niye çekeyim? Hadi Fehmi Hoca tek başına konuşsa eyvallah da.
Ay be, gene gene giydirdi.
<laughs>
Helal olsun hocam sana.
Şey yapalım, keselim.
Keselim mi? Bir mesaj verelim kesmeden.
Keselim tabii. Ne verelim?
Siz bir mesaj verin ya.
Abi 177. Alo 177. Bir yerde böyle bu ara orman yangınları falan da var ya.
Eyvallah.
Bir yerde böyle bir duman muman falan gördüğünüzde ücretsiz telefon hattıdır. 177'yi arayın. Orman yangın ihbar hattı. Aman ormanlar konusunda titiz olalım.
Oksijen
Ağaç dikmiyoruz. Bari mevcut ağaçları da kaybetmeyelim.
kullanın.
Sosyal mesajımız da böyle olsun.
Eyvallah hocam. Arkadaşlar görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.